Ahmet Mendüz olay. Yani onu unutmadan benim oğlum çıktı. Bu nedir, ben de yani burada bakanlarımıza sesleniyorum. Ya bu işe bir el atın. Cezaları çocukların yaşı küçük diye ortada gezdirmeyin, çıkartmayın lütfen ya. Bir Hakan bir Ahmet gitmesin mi de artık. Tamam benim içerim yanıyor da yani şu cezaları yükseltin. İçeriden kimseyi yaşı ufak diye çıkartmayın lütfen. Rica ediyorum sizden. Bizim böyle çetelerle, metelerle bizim buramız çok güzel bir yerdi. Nedir bu yani? Kavgaya böyle satırlarla, bıçaklarla kavga mı olur ya 20 kişiye? 4 kişiyiz ya. Allah'tan korkun yani biraz da. En küçük 13 yaşındaki çocuğun 20 tane dosyası var. Bu çocuk dışarıda, benim oğlum öldürüyor. Yani bu nedir ya? Niye dışarıda bu çocuk? Birisi şartlı tahliyeden dışarıdaymış. Daha yeni çıkmış ortanca olan. Bu niye dışarıda? Bu kadar suçlar, görüntüler ellerinizdeyken niye sanlıyor bu insanlar? Ne yapacağım ben şimdi ya? Benim 23 yaşında delikanlım gitti ya. Siz yapacaksınız, biz yapamıyoruz. Biz sizi oraya getirdik. Bizim haklarımızı siz savunacaksınız. Bir tane gelin bir başımızda bir durum, bir ne yapacağız? Onlara karar verelim.